Hmm. Yemek okulumuza hoş geldiniz. Şimdi size bizim mutfakta en çok sevdiğimiz, en çok yaptığımız tariflerden bir tanesini anlatacağım. İsmi mıhlanmış et. Her zaman böyle mutfakta bunlar bulunur. Biri böyle çat kapı misafir geldiğinde de yaparız. Bir tane e, yorumlardan birine çok güldük biz ekipçe. Ya Refika, buzdolabında bulunduğu malzemelerle yapıyoruz diyorsun bazı yemekleri ama senin buzdolabın da bizim buzdolabı aynı değil biliyorsun değil mi diye. Çok sevdim gerçekten. E, bu evet her buzdolabında olacak bir şeyler değil ama hemen mahalleden de iki dakikada toparlanabilecek çoğu malzemeler. Hemen başlamak istiyorum. Karadeniz'de olanınız var mı? Sizin Karadeniz'de olan yok burada hiç. Sen, ha, Samsunlu musun? Okey, peki. Ee, o zaman sen kolot peynirini bilirsin. Mıhlama peyniri. Yani mıhla, mıhlanmış, muhlanmış et nereden geliyor? Üstü mıhlama peyniri, altı da böyle carpaccio gibi ince ama ocakta böyle pişmiş. Normalde bonfile, şimdi onu trançtan yapacağız. İnce et, böyle sarımsaklı, acı biberli, biraz sirkeli, biraz karabiberli falan bir tarif, böyle mıhlama gibi böyle hop çekip çekip lavaşla yiyeceğiz. Çok fazla uzatmıyorum. Malzemelerim ne, nedir? Sarımsağım var, biberiye var. Eğer böyle e, apartmanın biz azıcık bir bahçesi varsa falan birkaç yerine bir tane böyle bir iki biberiye fidesi sokun. O hemen böyle kocaman büyüyecek. Hem bir sürü böyle zararlı hayvanı da bahçeden uzaklaştıracaktır. Bir de böyle yemeklerde çok lezzetli e, bir fark yaratacak. Sarımsağımız var dedik. İşte buradaki kolyeden kopardım şimdi. E, acı biberimiz var. Tuzumuz, karabiberimiz, sirkemiz, zeytinyağımız var. Bütün malzeme bu. Bir de et olarak tranç. Onu da birazdan anlatacağım. Önce şimdi lezzetli eti birazcık bekleteceğimiz, yumuşatacağımız iç yapacağız. Onun için üç iri diş, eğer sizinkiler daha küçükse dört diş sarımsak. Bu sarımsağı atıyorum. Çay kaşığından biraz fazla tuz koyuyorum. Bizim kaya tuzudur, ince çekiyoruz onu. Bunu güzelce dövüyorum. Sonra bunun içerisine biberiyeyi eğer böyle bıçakla kestiğinizde acılaşıyor. Acılaşmasın diye ben böyle şey yapıp birazcık eziyorum. Sadece şöyle itiyorum tersinden. Tüm saplar çıkıyor. Bunları atıyorum. Yaklaşık iki dal kullanacağım. Bu üst tarafını da süsleme için ayırıyorum. Yani bir buçuğunu içine koydum. Şu üst kısmını da e, süsleme için ayırıyorum. Sadece bunu azıcık böyle eziyorum ki o e, sonuç olarak bu lezzet nereden geliyor? Bunların hafif bir yağı var ve suyu var. O yağ ve suyunu birazdan koyacağım sirke e, ve zeytinyağını çıkarması için. Sonra bunun içine altı çorba kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Buna dört çorba kaşığı da sirke ekliyorum.
Evet. Bunu da böyle güzelce karıştırıyorum. Bayağı bol. Ee, bir çorba kaşığından azıcık az, kalanı da üstüne olacak. Karabiber ekliyorum. Karabiberi biz böyle kalın çekiyoruz. Hatta benim böyle bir oranım var. İşte üç birim e, siyah, e, bir birim yeşil, bir birim kırmızı, bir birim hatta yarım birim gibi e, beyaz. Bu böyle güzel bir e, tam böyle ideal karabiber. Bu yeşili, e, kırmızısı e, ve beyazı aslında aynı karabiberin farklı evrelerde kurutulmuş hali gibi. S- e, sarı turuncu kayısıyla gün kurusu gibi. Ama tatlarda da böyle nasıl ikisi farklıdır, iki kayısı fa- tadı farklı. Öyle bir minik bir farklılık da oluyor. Şimdi bu karışım neredeyse hazır. Ee, acısı var, ekşisi var, sarımsağı var. Acısına bir de bu güzel e, kırmızı biberleri ekleyeceğim. Bu da böyle vuran bir şey olacak. Bunların da üç dört tanesini e, en son e, kullanmak için ayırıyorum üstüne. Kalanını ekliyorum havana. Şimdi etlere gelince ideal, eğer böyle e, maddiyat konusunda sıkıntınız yoksa bunu bonfileden yapabilirsiniz. Çok müthiş oluyor. Ama her zaman hani papaz pilav yemez gibi her zaman bonfile olmayabilir. O zaman da hayvanın tranç, yani birazcık daha kaslı ama böyle löp ettir. Biraz sert, biraz daha pembemsidir. Oradan kullanabilirsiniz. Çok az pişireceğimiz için sertliğini çok daha az hissedeceğiz. Uzun pişmede bayağı sert olan bir et. Dolayısıyla iki üç saat pişirdiğinizde lezzetli oluyor daha çok. Şimdi böyle ince doğru, gördüğünüz gibi sinir falan daha az ama etin kendisi kas olarak çok kullanılan bir bölge olduğu için orası birazcık daha sert oluyor. Fakat hem ince olacak hem de bunu sirkeyle çürüteceğimiz için o kadar da kötü olmuyor tadı. Gayet lezzetli yani. Şimdi bu sosun bir kısmını tabağa döküyorum ve şöyle yayıyorum. Sonra bunu yaydıktan sonra böyle bir parça koyuyorum ete ve iki tarafının bu sostan nasibini aldığına emin oluyorum. Sonra bunları diziyorum. Bunu hatta siz böyle böyle koyduk çünkü e, hani siz dövme dövme aletiniz olmayabilir. Hani kasaptan o şekilde alabilirsiniz. Normalde e, bu kadar bir biberiyeyi başka bir yemeğe koysanız böyle biberiye acılaşır doğradığınız zaman. Ama böyle bütün kaldığında hiç rahatsız etmeyen son derece dengeli bir tadı olacak ve inanamayacaksınız. Ben bu kadar biberiye yiyorum ve hiç bana beni kakmıyor diye. Bayağı şaşırtıcı oluyor. Şu etin bak soslanmamış hali, onu diğerinin yanına koyuyorum.
Bu soslanmamış hal. Bu şimdi hemen sirkenin etkisiyle aslında sirke de et pişiriyor. İlla ateşte pişmesi gerekmiyor. Asitle pişiyor ve burada et pişmeye başladı bile. Bayağı oldu bile neredeyse. Trançın kilosu işte kırk iki ile kırk sekiz lira arasında kasaptan kasaba değişiyor. Bonfilelerde böyle doksanlara yüzlere çıktı. Dolayısıyla aslında yarı fiyatına mal etmiş oluyorsunuz. Aklınızda olsun. Etlerim güzelce böyle ideal olarak iki üç saat beklerse müthiş olur. Ama hemen pişirmeniz gerekiyorsa da e, bayağı güçlü ve ince de olduğu için yani yine de hiç kötü olmuyor. Biz şimdi bir iki dakika bekleyeceğiz. O sırada ben bir de peynirlerini alacağım. Biraz da buraları toplayacağım. Gelelim peynirine. Bundan beş yıl evvel İstanbul'da kolot peyniri bulmak mümkün değildi. Ee, ama hani yıllardır yazdık ettik, pek çok insan artık yerel peynirler artık bizim bakkalda bile bulunuyor. Bizim bakkalda yok Refika diyorsanız da bir kaşar kullanabilirsiniz. Uzayan ince güzel bir taze kaşar, beğendiğiniz marka neyse. Bunu şimdi şöyle fasulye soyucuyla uzun uzun kesiyorum. Böyle upuzun gördüğünüz gibi gitti gidiyor. <laughs> Ee, pişirmeye geçebiliriz. Şimdi burada ekip kalabalık, büyük yaptım. Dolayısıyla bu oranın yarısı kadar da küçük tavada yapabilirsiniz. Varsa bakırda çok güzel olur. Yoksa çelikte yapın. Yapışmaz tavalardaki o e, gevreklik daha az oluyor. E, ısıyı ne kadar hızlı geçiriyorsa e, tava o kadar daha iyi. Şimdi hop şöyle zeytinyağı alıyorum tavayı. Böyle sadece bazı, çok fazla değil. Şöyle bazını. Şimdi bundan sonra hızlı davranmak gerekiyor. Şöyle şimdi etleri teker teker koyacağım. Böyle cız ediyor. Tavanın bütün tabanına koyacağız. Şimdi burada eğer altını kısarsanız şöyle bir şey olur. Et sulanmaya acayip su bırakır. O yüzden altı en yüksekte olması lazım. En büyük ocağın gözünün en yükseğinde. Şimdi bu olduğunda artık maşanız yanınızda olsun. Etlerin bir tarafı güzelce kahverengileşince, yani kırmızı tarafı kalmayınca hemen çeviriyoruz. Tranç bonfileden daha çok çekiyor. Bonfile daha yaygın kalıyor. Ve şimdi bu haliyle üzerine bu peynirleri yayıyorum.
Üzerine bu demin kalan kırmızı biberleri koyuyorum. Birazcık karabiber koyuyorum. Ve kalan biberiyeyi ekliyorum. Ve üstünü kapatıyorum. Altını kısıyorum ortaya. Bir dakika sonra artık yemeğe hazır olacak. Burada dedik ya e, mıhlama gibi olacak. Herkes bu iş yemeği tavadan yiyecek. Tavadan yerken de minik minik lavaşları olması lazım. Ortadan kesiyorum. Ve böyle bir daha kesip herkesin böyle bir parça alabileceği kareler yapıyorum. Şöyle getiriyorum. Mis gibi bunu böyle sofranın ortasına getirip Bismillah deyip hop açabilirsiniz. Bunun yemesi şöyle hop bastırıp dürüm yapıp Değme restorandan, Değme kebapçıdan daha lezzetli olacağına ve sizi çok mutlu edeceğine gerçekten garanti veriyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse ne olur? Başkalarıyla paylaşın, bu yemekleri yapın. Arada da bizi hatırlayın. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olun. Hep beraber bunlardan bol bol yapalım o sayede. Görüşmek üzere.